Bu bir martı
Evet, Arduino Haber. Hoş geldiniz. Evet, Ar evet, herkese merhaba.
Garajında bir tane var.
Ben Hakan. Bugün sizlerle birlikte bir Arduino Uno yapacağız. Başlayalım.
Çocuklar, siz arabada
O park sensörü,
Tatlım,
USART modülü,
sen iyi misin? Son günlerde biraz
Arduino Uno'yu, bu Arduino Uno'yu,
İyi eğlenceler.
evet, bu L C D ekran, o step motor, o joystick, o i sekiz çarpı sekiz Matrix var.
Ben bunu bitirdim.
Hadi hoşça kal. Var. Bugün sizlerle birlikte biz doğruyu yapacağız. Hadi hoşça kalın.